Afrika'yı o projeler Afrika'nın
Ahmet Bey, aramıza hoş geldiniz. 2-3 günlük bir macera yaşadınız, bir talihsizlik yaşadınız. Ama neyse ki çok şükür bitti. Sizleri bugün Büyükelçiliğimizde, evinizde ağırlıyor olmaktan biz de büyük mutluluk duyuyoruz. İyi bir şekilde sonuçlanmış olmasından mutluluk duyuyoruz. Tabii yerel halkın da desteği oldu. Yardım faaliyetinde bulunan bir derneğin başındasınız. Yaptıklarınız Tülear'da belli ki amacına ulaşmış. Hayırlı işler yapıyorsunuz. Halkın o desteği de size bayağı bir katkıda bulundu. Sizi bugün burada ağırlıyor olabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Çok çok geçmiş olsun.
Yardım faaliyetleri esnasında sıkıntılı günler yaşadık. Bu süreçte Büyükelçimizin bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gece 11'de şahsen kendi arayıp bu işle bizzat ilgilendi. Bütün süreç boyunca yanımızdaydı. Verdiği bütün destekler için teşekkür ediyoruz kendisine.